Merhaba değerli arkadaşlar, Ortaokul Matematik'te kazananların adresine hoş geldiniz. Ben İ M T hocanız. Hepinize Denizli'den selamlar. Bugünkü canlı yayınımızda beşinci sınıf matematik kazanımlarından olan sadeleştirme, genişletme, denk kesirlerden bahsedeceğiz. bir bölü üç kesrine denk olan kesir modeli aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bakıyorum, bakıyorum. Kaç tanesini taramış? bir, iki, üç. üç tanesini taramış. üç bölü kaç tane var parça? bir, iki, üç taradık zaten. üç, dört, beş, altı. üç bölü altı. Şimdi üç bölü altı dediğiniz kesri sadeleştirebilirsiniz. O ne olur? üçte üç bir kere, altıda üç iki kere, bir bölü iki demektir aslında. O zaman denk olamaz. Denk olamaz. Şuraya baktığımızda bakın bir, iki, payı iki. Toplam kaç parça varsa payda da odur. iki, üç, dört, beş, altı. Toplam altı parça var. iki bölü altı. iki ile sadeleştirecek olursa ikiyi ikiye böldüğümüzde bir, altıyı ikiye böldüğümüzde üç. bir bölü üç bakın. bir bölü üç kesrine denk oldu. Doğru cevabımızı bulduk. B. Şuraya baktığımızda bir bölü üç gibi gözüküyor ama parçalar eş değil. Bak buna aldanmayın. Hani burada A bir parça. Hayır, parçalar eş olması lazım. O yüzden bunu zaten kabul edemezsiniz. Burada baktığınızda da bir, iki, üç. üç tanesi taranmış. Toplam dört parça var. üç bölü dörttür bu. bir bölü üç olamaz. Buna dikkat edelim. Burada işte dediğim gibi sadeleştirmeleri yapabilmek, şu ufak sadeleştirmeyi yapabilmek. Yani ikiyi ikiye böldüm bir. altıyı ikiye böldüm üç. Ha, o zaman iki bölü altı ile bir bölü üç birbirine denktir. Miktarca birbirine eşittir diyebiliriz arkadaşlar. Tamam. kırk sekiz bölü doksan altı kesrinin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir demiş. kırk sekiz bölü doksan altıyı şöyle alıp önce ikiye bölebilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz. ikiye böldüğünüzde hem payını hem paydasını ikiye bölebilirsiniz dedim de kırk sekizi ikiye böldüğümüzde yirmi dört, doksan altıyı ikiye böldüğümüzde ne elde ediyoruz? kırk sekiz elde ediyoruz. E o zaman yirmi dört bölü kırk sekiz bir soru. Burada en sade halini soruyor. Denk hali derseniz yirmi dört bölü kırk sekiz atlayabilirsiniz. En sade hali dediği için sadeleştirebildiğimiz kadar sadeleştireceğiz. Bir de burada doksan altıyı eğer ikiye bölemiyorsanız hemen yanda bölme yapın yani. Hani alın böyle doksan altıyı ikiye bölün. dokuzda iki dört kere, dört kere iki sekiz, on altıda iki işte sekiz kere, sekiz kere iki on altı. Hani böyle bölün, hiçbir sorun olmaz yani. Tamam. Sonra yirmi dört bölü kırk sekiz çıktı ya, hala ikiye bölünüyor bakın. yirmi dördü ikiye böldüm on iki, kırk sekizi ikiye böldüm yirmi dört. Bakın yirmi dört bölü kırk sekiz, on iki bölü yirmi dört hep denk halleri değil mi? Ama bize en sade halini soruyor. on ikiyi e, ikiye böldüm altı, yirmi dördü ikiye böldüm on iki. Bakın bu da var. Görüyor musunuz? altı bölü on iki de var. E, bu da denk hali. Ama burada bize en sade halini soruyor. Şimdi bakın altı bölü on ikiyi gördükten sonra yine ikiye bölebilirsiniz. Bak bir daha ikiye böleyim.
altıyı ikiye böldüm üç, on ikiyi ikiye böldüm altı, üç bölü altı. Ee, ama hala bölünebiliyor arkadaşlar. Yani bunu alıp hala bölebiliriz. Nasıl bölebiliriz? Aslında artık gördünüz. üçü üçe bölersek bir, altıyı üçe bölersek iki, bir bölü iki. bir bölü ikiden sonra artık daha fazla sadeleştiremiyoruz. En sade hali burada bir bölü ikidir diyebiliriz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi yukarıda modellenen kesre denktir demiş. Baktığınızda şu bir tamdır. üç bölü üç bir tamdır. Bu da üç bölü üç. Bu da bir tamdır. E, burada iki tam var. Yanında da bakın bir iki. iki tanesi taranmış ama kaç parça? üç parça. Yani üçte iki taranmış. iki tam üçte iki. iki tam üçte ikiye bakıyorum, göremiyorum şıklarda. E, iki tam üçte ikiyi zaten demiş ki denk olsun. Tamam, problem yok. O zaman ne yaparım? Bakın iki tam üçte iki ya bu. Ben bunu genişletebilirim. iki ile genişleteyim bakalım ne olacak. iki tam. Tam kısmını genişletmiyoruz, buna dikkat. iki kere iki dört. üç kere iki altı. iki tam dört bölü altı. E bu da yok. Bu da yok. Baktığımda bu da yok. O zaman ben bunu iki ile değil de üç ile genişleteyim bir de. Tamam mı? Hani e, şu iki, iki tam iki bölü üç ya. iki tam üç bölü, şöyle yazayım tekrar onu dur. iki tam iki bölü üç ya. Ben bunu bir de şöyle üç ile genişleteyim. üç ile genişlettiğimde bakın iki tam iki kere üç altı, üç kere üç dokuz, iki tam altı bölü dokuz oluyor. Doğru cevabımız Ceyhan olmuş oluyor değerli arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi üç tam beş bölü dokuz kesrine denktir demiş. Şimdi bunun dengini bulabilmemiz için hep bakın bileşik halde vermiş. Bileşik halde verdiği için bu tam sayılı kesri bileşik kesre çevirmemiz gerekiyor. üç kere dokuz yirmi yedi. beş daha ne yapıyor? otuz iki yapıyor. otuz iki bölü dokuz. Doğru mudur? Bakın dokuz kere üç yirmi yedi. yirmi yedi beş daha otuz iki. otuz iki bölü dokuz. Bunun bileşik kesir hali. Bunun dengini bulmak için otuz iki bölü dokuzu iki ile bir genişletelim bakalım ne olacak. otuz iki çarpı iki altmış dört. dokuz çarpı iki on sekiz. altmış dört bölü on sekiz hemen şıklarda bulduk. Doğru cevabımız Bursa olmalıdır. Yukarıda verilen kesirlerin denk olması için soru işareti yerine aşağıdakilerden hangisi gelmelidir demiş. Dikkat ederseniz değerli arkadaşlar, burada tam kısım yok. O zaman bunu bileşik kesre çevirmemiz lazım. iki tam beş bölü sekizi iki kere sekiz on altı. beş daha ne yapıyor? on altı beş daha yirmi bir yapıyor. Yani sizin bu e, kesriniz, tam sayılı kesriniz yirmi bir bölü sekiz eşittir on altı bölü soru işareti. Tekrar ediyorum. Burada tam kısımda paydayı çarparız. Payı toplarız. sekiz kere iki on altı, beş daha yirmi bir, yirmi bir bölü sekiz soru işareti bölü on altıya eşit. Dikkat ederseniz sekizden on altıya iki katına çıkmış. O zaman yirmi birden iki katına çıkmalı. yirmi bir çarpı iki soru işaretimiz ne olmalı? kırk iki olmalı. Doğru cevabımız Denizli'dir diyoruz. Buraya yazdığımız isimler Canlı yayınımızı gerek paylaşanlar, gerek YouTube'da canlı yayınımıza katılan arkadaşlarımız. Böyle canlı yayınları kaçırmamak için YouTube imt Hoca kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Ayrıca Facebook, Twitter, Instagram imt Hoca'dan da beğenip takip edebilirsiniz. Bir önceki videomuzu izlemeyi unutmayın. Ayrıca beşinci sınıf matematik videolar diye playlistimiz var, oynatma listemiz var. Oradan beşinci sınıf matematik videolarımıza ulaşabilirsiniz YouTube. Bir dahaki canlı yayında görüşünceye kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.